Selamlar herkese. Bugün SHYVANA ve FİORA ile pusu destesine karşı oynuyoruz arkadaşlar. Aydınlık muhafızı geri göndereceğim. 2 FİORA artı keskin görüş kesinlikle kalsın. Ejder'in yumurtaları da güzel. Yani aslında gayet güzel. Ne yalan söyleyeyim, durumumuz bence iyi. Şimdi direkt open attack yapacaktır. Tur 3'e kadar bekleyeceğim. Tur 3'te hem keskin görüş hem de Fiora'nın manası olan Fiora'nın karşı hamlesini bir ihtimal verme şansımız olacak. Tabii pusuya karşı umarım bir şey yapabiliriz. Pas geç. Kapan çene sürü de geldi. Pusu da yine aktif. Fiora'nın canı zaten 3'e 2. Aslında güzel bir matchup oldu diyemeyiz. Şimdi ilk Fiora'yı düşeceğim. Open attack yapmazsa ki kardeşim sağ olsun yaptı. Şimdi tekrar pusuyu aktif edecek. 4, 3 daha 7 hasar yedik <laughs> arkadaşlar. Abi de 8, 9 yedik. Tamam, pas geç. Abi Fiora'yı oynamayı unuttum, iyi mi? İyi, Allah'tan bir şey oynadı. Bu saatten sonra Fiora ile bunları zor keseriz.
Daima iki adım önde.
Ama yapacak da bir şey yok. Turu bitir. Ah, şimdi ne versem gidiyor değil mi? Şöyle yapalım. Kaç mana ya bu? 5 mana değil mi? Pas geç diyeceğim. Bakalım rakip ne yapacak.
İsabetli ve zarif.
Şimdi 4'e bunu oynasam, 5'e bunu oynayamam. 5'e bunu oynasam 2 manam buna kalıyor değil mi? Yok. Bunu sanırım sona bekletmem gerekecek. 2, 2, 4, 8 mana olması gerek. 1 manadan eksiz. Burada
Karşıla ve saldır.
sadece bunu verebilirim. Bunun için bir tane Fiora harcadık. Ama yapabilecek bir şey yok. En azından elindekilerden biri gitsin. Diğer tur oyunu kaybetmek çok da istemiyorum. Şimdi bu ilki. Aslında 8 manalık her şeye vur kartını bulabilsek gerçekten tatlı olacak ama diğer tur sanırım bizim zaten Fiora gidici diyecektim ki istediğimizde bulduk. Çok iyi. Şimdi öncelikle kankam,
Ne kaba bir dövüş tarzı.
oynayamıyorum ki ben bunu. Ama önce ben yaparsam Deneyelim bakalım. Bir şey kaybetmeyiz. En azından oyun uzar.
Binlerce darbe.
Bir tane kesmiştik. 2, 3, 4 olması lazım ve bizim burada açıkçası oyunu kazanıyor olmamız lazım.
İkisi gitti.
Ve evet arkadaşlar, pusuya karşı bu kadar güzel ve bu kadar basit bir zafer aldık. <laughs> Okey. Easy maç, easy win. Çok basitti. Bu kadar da basit bir maç olamaz. Okey. Sıradaki maça geçelim. Karşımızda şimdi Teemo ve Caitlyn var arkadaşlar. Aynı zamanda Freljord'la oynuyorlar. Şimdi bunu gönder. Bunu da gönder. Sadece keskin görüş kalsın. O da Teemo'ya karşı blok atabilmek için erken aşamada açıkçası Fiora'yı ve Fiora'yı koruyabileceğim şeyleri çekmek istemiştim. Ama <laughs> çok pahalı geldi. İlk maçtaki gibi şansımız yok. Bir rakip de ilk turdan Teemo düşer diyecektim. Düşmedi. Güzel. Bu ne ya?
Zaungardımı asla
Sen o zaman bize ejderha var. İki farklı ejder çekelim. Tam SHYVANA da fena değil. Devam.
peşindeyim.
Yani hepsini harcayacağım açıkçası arkadaşlar.
Çok şaşıracaklar.
Çünkü oynayabilecek hiçbir şeyim yok. Yani burada hepsi çok pahalı. Fiora gelse diyecektim. Yok. Burada iki farklı ejder daha çekelim. Elim doldu değil mi? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. İyi.
Güçlü insan zorlu yerden çıkar.
Şimdi 4 hasar yiyeceğiz. 4 tane de bomba koyacak.
Takipteyim.
Tamam, karşılaşmayı geç diyelim.
Geldiğimi göremeyecekler.
SHYVANA gelsin.
Halkıma gururla hizmet ederim.
Shyvana'yı koruyabilecek hiçbir şeyim yok. Büyük ihtimalle öldü. 2 ölmemiş. Kaç? Tam 10 tane bomba. Yok, 8 tane bomba var. Şimdi düşünelim.
Mantarların dili olsa da konuşsa.
<coughs> Diğer tur acaba kaç tane çekiyoruz? Güzel. Şimdi nasıl yapalım? Nasıl yapalım? 1'e bunu, 4'e bunu oynasam 2'ye bunu oynayamam. Burada direkt saldırınca 4'e 3 oluyor değil mi?
Yok olacaklar.
Tamam, saldır direkt. İlk bir hasarımızı çıkartalım.
Mantar vereyim mi?
Bununla takaslıyorsun ha. Tam burada sadece artı 1 artı 1 vereceğim. Kart çekmeye çok da gerek yok. Olur da ekstra bir şey yapacak olursa keskin görüşüm var. Buz tuttur demez umarım. Buz tuttur geliyor. Aa, Troll Chant. Güzel.
Yeme de yanında ya.
Şimdi kanka 3 manaya bir şey yapamayacağını umut ederekten burada Shyvana'ya 5 hasar vereceğim. Hem hızlı level atlasın diyecektim. 7 yaptı. Harca kanka. Bunları harcıyor olman açıkçası benim işime gelir. Senin değil. Diğer tur
İzle ve öğren.
öldüreceğim zaten diyecektim. Kaç çektim? 1. İyi. Sırf blok olsun diye bunu oynayacağım. Turu bitiriyorum. Kaç? 5-12. Buna vur. Aynen Shyvana'ma vur kankam.
Daha görevi daha.
Şimdi 6 manadayız. Sırf ekstra hasar almamak için. Aslında bunu oynasam yok. Bloğa ihtiyacım var. Aynı zamanda da şunu oynamak istiyorum.
Keşfe çıkıyorum.
O zaman kanks şöyle yapalım. Kesin Shyvana'mı öldürecek arkadaşlar.
Çok şaşıracaklar.
Kaç tuzak oldu ya? 4 şey 10 tane de o zımbırtıdan. Bir Teemo daha. Peki devam. Keskin görüş güzel. Yani gerçekten sen var ya. Kanka ne diyelim sana? Tam aydınlık muhafız gelsin.
Can verenler için savaşıyorum.
Koruyabilecek şeyim de var. Ama termo yer mi? Bence yememeli.
Adalet için bu.
Tam direkt saldır diyelim bir.
Aa, bir şey daha.
Tamam devam. 4 can 4 candır arkadaşlar. Keskin görüşü harcamak istemiyorum.
Mantarların dili olsa da konuşsa.
Pas geç. 2 4. 7 kayım gömpeç.
Üniformalı yordullar da gömlek sever.
Tamam, pas geç. Elimize çok sağlam mantar koyacak ya. Öyle böyle değil hem de. Ah, 3, 6, 5'er de onlar koyuyor. Arkadaşlar şimdi sadece bu tur şu iki karakter sayesinde 35-40'a yakın mantar koyacak elime. Bak 26 etti. Bir tane daha oyna. Kaç etti? 37. Bir tane daha oynayacak.
Takipteyim. Arkasındayım.
Oh mis mis.
Anlamayacaklar.
Şimdi buna keskin görüş verelim. 2-4 hasar alacağız. Ama bana <laughs> Teemo ile asla vurmaması lazım rakibin.
Kendini göremeyecekler.
14 hasar. Ardından burada öncelikle Carlayan Ejder'i oynayacağım. Şunları diğer tur çünkü kesmem gerek. Şimdi bu da çektirecek değil mi? Tamam, problem değil. Ardından bunu oynayacağım.
Ejder ateşine bir daha yenilmeyeceğiz.
Şimdi turu bitir. İyi, dağıtması güzel oldu. Öncelikle 3'e 1 ile bunu, 6'ya 4 ile bunu, 4'e 4'ü de en sona bırakıyorum. Burada amacım kesinlikle şu. Olur da karşıda olursa yargı ile olabildiğince çok can çekmek olacaktı ki verim alır mıyız? Bir şey değil mi? 2 tane yargı var zaten elimde. Bunu buna atacağım ki arkadaşlar 19 yani olabildiğince çok cana geri çıkalım. Buradan max değeri bu şekilde alabilirim. Çünkü bunlarla çok şey yapacak. Elimde de 41 tane mantar var.
Bu benim şaheserim olacak.
Ki Corina hadi salak diyeceğim olmayacak. Çektirse bu arada bütün board'u temizletmişti. Şimdi tam kaç vuruyor? 6 vuruyor. Tamam devam. Yapacak bir şey yok. Pas geç.
Şimdi bakalım kaç tane çektik. 4 tane çektik. Bu ölür umarım.
Takipteyim, peşindeyim.
Diyecektim, ölmedi. Tamam, pas geç.
Çok şaşıracaklar.
Şimdi sana güzel bir haberim olmalı mı? 3'e buna mı oynasam? Hepsine aban mı versem? Ejder çekemeyiz. Bir kere onu söyleyeyim. 7, 3, 10. Semavi takipçi oluşur diyor. Tamam. Önce bunu oynayacağım. Ardından bunu oynayacağım ki iki tanesi oluşsun. Altın kardeş güzel. Turu bitir. Şimdi şunun ölmesi ne yalan söyleyeyim güzel oldu. Burada bir aydınlık muhafız daha oynayacağım.
Hedefim kazanmak ve hedefimi asla kaçırmam.
Caitlyn'i kesebilecek bir şey olsa güzel olurdu çünkü
Akşehir nöbetinde neler oldu Dedektif Zeyn?
Hepsi raporda yazıyor Şerif.
7 mana değil mi?
Güzel bilgiler.
Şöyle yapalım.
Kazıyacağım.
3'e 4. Sadece bunlar saldırsın arkadaşlar.
Tam istediğim yerdesin.
2 hasara. Aynen kanka, kestin şu an. Ay aklımı. Hadi buna vur bir de. Tamam, devam. Şimdi 10'a 3. Burada ek olarak bir mahvolmuş ejder muhafızı daha oynayacağım. Ardından turu bitiriyorum. Bunlara max value verelim. Bunlar zaten saldıramaz. 4 mantar bir de. Büyük ejderha gitti.
Takipteyim, arkasındayım.
Şundan o kadar çok verim alıyor ki.
Hedefimi aldım.
Şimdi şöyle. Ardından buna tekrardan bir yargı. Tek kartı var. Bunu kesemez. Aynı zamanda bunu da kesici için biter. Artı 2 veriyor olması problem değil. Zaten olabildiğince bütün canı çekeceğiz ki bunları da kestik arkadaşlar. Yani bu saatten sonra kanka yapabileceğin hiçbir şey yok.
Mayadaki
Ek olarak da burada diyecektim ki rakip teslim oldu. Yani bu kadar basit. Hem bizi hem kendini oyaladın kanka. Sıradaki maça geçelim. Karşımızda şimdi Ziggs ve Poppy var arkadaşlar. Açıkçası Ziggs ve Poppy'ye <laughs> oynamanızı ben de bayağı tavsiye ediyorum. Yargıyı elimde bırakacağım. Ejder'in yumurtaları gitsin. Açıkçası Ejder muhafızı da gitsin. Bu desteği oynamanızı niye öneriyorum? Arkadaşlar hızlı biçimde lig mi atlamak istiyorsunuz? Oynayın. Olabilecek en güçlü agro destelerden biri bu şu an.
Nereye koydum şu şişeyi?
Devam. Bu arada bu 3 mananın elime gelmiş olması güzel oldu. Çünkü 4 manaya kadar bir şey oynayamayacağım ama rakip elini hayvan gibi dolduracaktır. Umarım burada açlık yapar da open attack yapar. Okey, burada 5 hasarı yedik. Yapacak hiçbir şey yok buna karşı. Devam.
Gel. Yani şu noktada oyunu bir tık uzatabilirsek rakibin canını yakarız. 3'e 4. Saldır kanka. 2 manaya solgun kemerle koruyabilirim en azından. Savunacağını hiç sanmıyorum ama savunursa açıkçası bayağı işime gelir arkadaşlar. Hadi abi. Taş diziciler. İyi, savunmadı. Kendisi bilir. 14'e düştük bile arkadaşlar. Burada direkt Shyvana'yı oynayacağım. Hiç düşünmeden. Solgun kamerim var. Düzenli saldırı. Aslında oynayacağı şeye göre düzenli saldırı da atabilirim yani. Hadi bakalım. Oh. Shyvana gelsin.
Görünenlerden fazlasıyım.
Yani bu maçı büyük ihtimalle kaybedeceğiz ama. Şimdi kanka sen bunu, sen de bunu karşıla. Ardından pas geçeceğim. 2 tane atacaktır. Shyvana'yı öldüremez ama bunu kesin öldürmek isteyecektir. Bunu ben istiyor muyum ya? Solgun kamerle bir tane oynayabilirim. Artı 1 artı 1 verir. 2 olur. Diğer tur yine keser. Keskin görüş artı 2 artı 2 ile korumak sanırım daha olası. Ama burada solgun kamerin bir tanesini oynayacağım. Belki diğerini oynamak istemez. Ve ben bir büyü daha çekerim. Devam. 4'e 2. Ama bunu da bunu kesecektir yani bir tık. Yanlış oynadık. Burada benim keskin görüş atmam gerekiyordu. Aynen. Neyse, yapacak çok da bir şey yok açıkçası. Şimdi burada Carlayan ejder gelsin. 4'e 5 gayet iyi. Rakip 5 manada.
Önemsiz.
Şimdi şöyle yapalım. Shyvana level atlıyor değil mi? Aslında hata yaptım. Önce bununla ardından Shyvana ile oynamam gerekiyordu. Devam.
Gerçek gücümü görün.
Şimdi 10 mananın altına düşmemeye çalışacağım. Pardon, 10 canın. Çünkü 8'de 2 tane baltayı atarak 5 manaya arkadaşlar oyunu direkt bitirebilir. Turu bitir o yüzden. Şimdi ikisi vuracak diye tahmin ediyorum. O yüzden burada ben düzenli saldırıyı oynamak zorunda kalacağım. Ya da yargıyı oynayamayız gerçi.
Aynen. Düzenli saldırının birine oynamamız gerekecek burada. Ki bunların ağır darbesi gelmesin. Yani Fiora çekmiş olsak rakibi gerçekten mahvetmiştik ama şimdi bunun karşısına bunu koyacağım. Bunun karşısına da bunu koyacağım. Ama buna bunu, ardından bunu vurdurtacağım. Sadece 9'a düşelim. Ama çok da bir mantığı yok ki yani. Tam karşıla. Bunu yapmamın en büyük sebebi elindeki diğer kartları da harcasın. Yani iki tane o biçen baltaya direkt gitmek istemiyorum. Elde temizlensin. Diğer tur çünkü little atmaya çalışacağım. Direkt solgun kamerada oynayalım arkadaşlar burada. Hem kart çekeyim hem de hasar almayalım. Şu yaptığı hamle açıkçası benim o kadar işime geldi ki. Şimdi 8'e 6. Diğer tur ben burada ikisine de artı 1 artı 1 vereceğim. Yani kaç artı 2 artı 2 alıyor zaten. 10 oluyor. 11. Bir de bu alıyor. 7 oluyor falan filan. Yani karşılamak zorunda bıraktıracağım rakibi. Pas geç. Bu tur little atmaya çalışalım bakalım. Şimdi burada sadece bunu yapıp ikisine de artı 1 artı 1 vereceğim ve saldır diyeceğim. Şimdi 11'e 9 oldu bu. Tam 2 canı kalıyor arkadaşlar. Buna bir de keskin görüş vereceğim ki. Ama rakip bunu yapmamayı tercih etti. Peki. Umarım kanka. Ama yok, Jarvan'ınki gibi işlemiyordu bunun büyüsü. Yere bir şey oynarsa açıkçası acımadan direkt baştan başa saldırıyla rakibin canını yakacağım. Nexus'uma daha fazla hasar alamam çünkü. 7 manada ne oynayabilir?
Kimsenin haberi yok.
Bunu direkt yap. Hiç acımaya bile gerek yok.
Hadi be.
Aynen. Kesinlikle tahmin ettiğim şey buydu arkadaşlar. Şu an kesemez. Bir tane daha atabilir belki. Ama ekstra 2 hasara ihtiyacı olacak. O tam 10'a 10 statları var da. Elinde umarım bir tane daha yoktur. 2 hasar çıkartacak da bir şey yoktur. Yani Nexus'a saldırmasına asla izin veremem bu yüzden.
Birlikten kuvvet doğar.
Kaç manadayız? 9 manadayız. Onun yerine burada Akayalas söyleyemedim lan. Akyalaz koruyucu oynayacağım ki. Şimdi direkt şöyle yapalım. Bunu yapmamın en büyük sebebi arkadaşlar bir hasar geçirt, yani abanından faydalanmasın. Max bir hasar geçirtebilsin diyecektim ki okey, kaybettik gibi bir şey oldu. Niye kaybettik gibi bir şey oldu? Bu bir geçirtecek. Bu da yapacak bir direkt 4'e düşeceğiz ama manası yetmeyecek rakibin ve ben direkt open attack yaparak oyunu bitireceğim. Güzel, güzel, güzel. Çok güzel abi.
Yani elindekine güvendi ama o bir yavaş bir ve tur sırası bende kanka. Direkt yapamazsın. Ve ben burada artık oyunu bitirdim. İstesen de istemesen de bu oyun bitmiştir diyeceğim ama elinden iki tane gizemli atış geliyormuş. Hadi.
Muhakkak ki efendim.
Çok iyi ya. Abi gerçekten çok iyi. Yani kazanacağımız belliydi arkadaşlar. Ama olsun. Okey, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.